Bas bas. Araba patır patır tekliyor. Egzozdan çıkması gereken duman radyatörün kapağından çıkıyor arkadaşlar. Burası sıcak değil. Elimi soktum. Şimdi bırakıyorum. Motorun teklediğini egzozdan anlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle yapayım. Egzozun sallantısından motorun teklediğini anlayacaksınız. Şu anda egzozdan su damlaya başladı. Çünkü suyu direkt egzoza veriyor arkadaşlar. Hasan, emme manifolduna elimizi dayadığımız zaman nefes almaz. Almayınca motor
Hava almaz.
daha hızlı döner. Dönerken de hava çekmediği için mazotu daha çok çabuk emer. Nasıl biz nefes alamadığımız zaman irkiliriz ya, yaparız ya. Onun gibi kapatıyorum, marşa basıyorum. Bak şimdi. Enjektörlere yaklaş. Evet. Tabii. Isıtma bujisunun cıvatasını takmamışım. Oradan ateş attı. Şimdi şurayı sıkalım Hasan. Ay ay.
Üst kapak sökük mü çalıştıracağız usta?
Üst kapak sökük çalıştıracağım Hasan.
Yağlama yapıyor diye mi?
Evet. Yağlama yapıyor mu diye değil. Bugün canım böyle istedi Hasan. Telefonu da mazot ettin mi Hasan?
Yok usta, gelmemiştir ya.
Dur. Isıtma bujisunun şeyini de takalım ki. <clears throat> Arabalarda en çok cereyanı marş dinamosuyla ısıtma bujisi çeker. Marş dinamosu motoru çevirmek için cebelleşir, çalıştırmaya uğraşır. Isıtma bujisi de 4 tane rezistans bir anda ısındığı için akünün enerjisini bayağı alır ilk çalıştırma esnasında. Onun için ileri teknoloji motorlarda motor sıcakken ısıtma bujilerine cereyan gitmez. Beyin der ki oraya cereyan göndermiyorum, aküyü devamlı hırpalamasın diye. Duydun mu beni?
Duydum usta.
Dur bir dakika, bunun içi geniş. He, dar olanını bulmam lazım. Yavaş yavaş gel bakayım. Karanlıkta göremiyorum. Buldum.
Kamerayı geriye götür biraz. Çalıştıracağım ya. Kontağı kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arabamız boşta. Sence niye çalışmadı?
Hava mı yaptı?
Yok, havasını aldık aşkım. Bir dakika dur. Kamerayı durdur. Balata spreye getireceğim. Bastın mı?
Evet.
Yüzümüzü gözümüzü yağ etmeyelim Hasan. Şimdi suyumuzu dolduracağız. Burada su atma var mı bakacağız. Oradan da egzozdan su atıyorum ona bakacağız. Sonra testimizi yapıp teslim edeceğiz. Hasan kapat. Kayışlarını takmadım. Triggerin kapağını takacağım. Kayışları takacağım. Arabayı bitirmiş olacağım. Silindir kapağında bir şey çıkmadı testte. Arkadaşlar işçiliğimizdi, contasıydı, rektifiyecisiydi. Yine hiç tutmazsa bir 9 lira civarında tutacak arkadaşlar. Silindir kapağı değişmiş olsaydı 15 lirayı geçme ihtimali vardı. Ama ucuz kurtuldu. Egzoz sallanıyordu biliyorsunuz. Yerlere su damlıyordu. Bembeyaz duman atıyordu.